Herkese merhabalar. Kanalın geneli için değil ama bundan sonraki iki izlence için ama özellikle de bir sonraki izlence için çok çok önemli, çok hayati bir tanımlamadan bahsedeceğiz bugün. Sapma. Sapma nedir? Sapma ne demektir? Ne anlamlara geliyor? Bu tanımı bir sonrakinde ve ondan sonraki izlencede kullanacağız. Her zaman olduğu gibi yine Türk Dil Kurumu'nun sözlüğüne bakacağız. Sapmayı tanımlamadan önce ilk önce sapmak nedir ona bir bakalım. Türk Dil Kurumu sapmak kelimesini en genel tabiriyle yön değiştirmek olarak tanımlıyor. Sapmak, yön değiştirmek. En genel anlamıyla. Bu durumda da sapma, sapmak işi ya da sapmak eylemi olarak tanımlıyor. Yani sapmak fiil iken sapma burada isim hali. Şimdi şöyle internete şöyle bir bakarsanız sapma ve sapmakla ilgili bir ton farklı tanım, çok farklı disiplinlerde tanımlamalar bulabiliyorsunuz. Örneğin mecaz anlamlar da var sapmak. Doğruluktan sapmak, gerçekten sapmak, iyilikten, güzellikten sapmak gibi çok mecaz yan anlamları da ulaşabiliyorsunuz. Burada bizim kastımız en genel anlamıyla yön değiştirmek. Hatta sapmaktan sapma türetiliyor. Bir de sapak türetiliyor. Sapak başka bir isim hali. Örneğin telefonda bir arkadaşınız size evinin yerini tarif ediyor. İşte şu ana caddeden sonra bir sapağa geleceksin. Yol ikiye ayrılacak. Oradan sola dön. Hani aynı sokma akıldaki gibi sapaklara geliyorsunuz. Sapak. Sapmanın yapıldığı yer. Peki bu genel tanımlamadan sonra sapmaya örnekler vereceğiz. Ama bu kanalın konusu kadın erkek ilişkileri ve biz bu sapma kelimesini bir sonrakinde, özellikle bir sonrakinde ve ondan sonrakinde kullanacağız. Yine işimize yarayacak tanımları kullanacağız. İşimize yarayacak örnekleri ortaya koyacağız. Bu izlencede iki tane örnek vereceğim. Bu örnekleri bir sonraki, özellikle bir sonraki izlencede tekrar hatırlatacağım. Şimdi diyelim ki biz limon işine girmek istiyoruz. Limon.
Bir arazimiz var. Bize miras kaldı. 50 dönüm kadar. Limon ekelim diyoruz ve bir müşteri de bulduk. Bilmem nereye satacağız. Ama satacağımız yer diyelim ki bizden şunu istiyor. Yani biz tam birer kiloluk paketlerde limon istiyoruz. Yani ne koyarsanız koyun, paketleyin bize. Bize birer kilo birer kilo satın. Paketlenmiş halde satın. Biz de araştırıyoruz ve Japonya'dan bir limon türü buluyoruz. Oradan fidanları sipariş ediyoruz. Fidanları satan firma bize garanti veriyor. Bu meyve yapmaya başladığında bütün limonlar 100 gram olacak diyor. Hepsi 100 gram. Dolayısıyla biz de müşterimize vakti gelince paketlere hiç tartmadan, tartmakla zaman harcamadan, hani bir de işçiliği, bunun tartma zaman işçiliği var. Bir zaman maliyeti var bize. Onu da aradan çıkararak onarlı onarlı koyup göndereceğiz müşterimize. 5 yıl sonra örneğin ağaçlarımız büyüdüğünde, limon yaptığında bakıyoruz ki evet limonlarımız 100'er gram ama bazıları 102 gram oluyor. Bazıları 103 gram oluyor ya da bazıları 105 gram oluyor. Ama aynı anda şunları da görüyoruz. 99 gram olanlar var, 97 gram olanlar var, 96 gram olanlar var. İşte burada bize vaat edilen normal olan ya da hedeflenen, ortada bulunan 100 gramın haricindeki diğer herhangi gramaja sahip limonların o gramaj farkına biz sapma diyoruz. Örneğin bir limonu aldığımızda 102 gram tutuyorsa burada artı yönde, yukarı yönde ya da pozitif yönde 2 gramlık bir sapma var diyoruz. Başka bir limon alıp 103 gram tuttuğunda, hani daha işe yeni başlamışız, ilk siparişi yollayacağız, tartıyoruz bunları, 103 gram tutuyor. 3 gramlık artı bir sapma var diyoruz. Ya da tam tersi. Bazı limonları seçiyoruz, 98 gram. Eksi yönde 2 gramlık bir sapma var diyoruz. Ve buna şöyle bir çözüm getiriyoruz. Çünkü tartıp zaman kaybetmek istemiyoruz. Rastgele onarlı paket oluşturduğumuzda genel olarak 1000 gram tuttuğunu görüyoruz. Bazıları belki 101 gram ama bazıları da 99 gram. Bazıları 103 gram ama bazıları da 97 gram. Onarlı paketler hazırlayıp birer kilo olduğunu görüp gönül rahatlığıyla müşterimize yolluyoruz. Bu birinci örnek olsun.
İkinci örneğimiz. Bir erkeğimiz var ve pazarda yürüyor. O yer pazarlarında. Hani semt pazarlarını biliyorsunuz. İşte sağlı sollu yerde işte kapkacakların vesaire satıldığı o tezgahlar olur ya. Birkaç tane tezgah tartı satıyor. Ama bu erkeğimiz de tartıları test etmek istiyor. O anda kilosunu bilmediğini düşünelim. Bir tartıda tartılıyor. 76 kilo çıkıyor. Başka bir tartıda tartılıyor. 77 kilo çıkıyor. Başka bir tartıda tartılıyor. 72 kilogram çıkıyor. Başka bir tanesinde 74 çıkıyor. Başka bir tanesinde 73,5 çıkıyor. 10 tane tartıda tartılıyor. 72 ile 78 arasında farklı kilolarda çıkıyor. Çok net olarak 10 kere tartıldı. Minimum 9 tanesi yanlış tartıyor. Minimum. Eğer bir tanesi doğruysa tabii. Tabii 10 tanesi de yanlış olabilir. İşte bu erkeğimizin gerçek bir ağırlığı var. Varsayalım 75. Gerçek ağırlığı 75. Ama bütün tartılar 72 ile 78 arasında farklı şeyler ölçüyor. İşte her birine bunların örneğin bir tane tartı 76,5 ölçtüyse 1,5 kiloluk pozitif yönde, artı yönde bir sapma veriyor diyoruz. Hatta bunun bazı alanlardaki ismine de hata deniyor. Hatta bazı alanlarda da ölçüme dayalı hata olduğu için ölçme hatası deniyor. Bunlar her biri sapma. Bu durumda da bu erkek, kendi kilosunu bilmeyen erkek, o sırada pazar yerinde 10 farklı tartıda tartılmış erkek, hepsinin ortalamasını alıyor ve 75,2 çıkıyor. Bu da bize 3 aşağı 5 yukarı gerçek kilosunu 3 aşağı 5 yukarı veriyor ortalamasını alarak. Aynı limoncu, limon satma örneğinde olduğu gibi. Burada sapmayı tanımladık. Türk Dil Kurumu sözlüğü genel olarak yön değiştirmek diye veriyor. Sapmak fiilini. Sapma da yön değiştirme işi oluyor bu durumda. Belirlenen ya da hedeflenen ya da beklenen ya da gerçek bir değerden farklı bir şeyin çıkmasıdır sapma. Eğer ölçümde geliyorsa buna bir ölçüm hatası diyoruz. Ya da aynı limon örneğinde olduğu gibi ortalama beklenenden farklı değerler çıkması. Bunların her birine birer sapma diyoruz.
Dediğim gibi eğer internette, Google'da, Yandex'te ararsanız çok farklı disiplinlerde çok farklı tanımlamalar bulabilirsiniz. Dil bilgisinde, literatürde, edebiyatta da sapmalar var. Çok farklı sapmalar. Ben burada bugün bu izlencede işimize yarayacak iki tane örneği verdim. Özellikle bir sonraki izlencede bu örneklere de atıfta bulunarak bir konuyu izah edeceğim. Umarım net olmuştur. Şimdilik benden bu kadar. Bir terslik olmazsa çok kısa bir süre içerisinde görüşeceğiz. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.